Ekonomi bir kere çok kötü ama her gün bir şey çıkarılıyor. İşte mesela bunlardan biri Milli Eğitim Bakanı'nın yaptığı açıklamalar. Bir diğeri okullardaki tatilin Cuma'da dahil edip 3 güne çıkarılması, Anıtkabir'in yakınına cami inşa edilecek olması. Şimdi deniyor ki zaman zaman işte bunlar iktidarın gündemi saptırmak için, aslında ekonomiyi gündemden düşürmek için yaptığı şeyler. Ne düşünüyorsunuz siz bu konuda?
Doğru, her ikisini de yapıyorlar. Bir ajandaları var onların, bir gündemi var. Bir kutlu davaları var. Hep söylüyorlar ya kutlu dava, kutlu dava diye ama onun ne olduğunu söylemiyorlar. Biz sadece tahmin ediyoruz. Erdoğan'ın söylemlerinden tahmin ediyoruz. Yani Türkiye'yi bir teokratik rejime çevirme, yani bir din merkezli yönetim, din devletine benzetme. Cumhuriyet'le zaten barışık değiller. Az önce dediniz ki muhalefetin işte adeta iktidarın payandası falan. Siz Kılıçdaroğlu'ndan ben duymadım. Belki söylemiştir ama ben duymadım. Bu Hatay'la ilgili yorum yapan arıza bir imam vardı.
Evet, Ali Konakçı.
Onunla ilgili tek kelime etti mi?
Yok, yok.
Meral Akşener etti mi?
Hayır.
Ya. MHP bir şey dedi mi Bahçeli?
Yok.
Yok, ben de duymadım. Ben de duymadım.
Ben de duymadım.
Ya yani ona benzer şeyler var. Diyanet'in başı ne diyor? Laik ne? Laik sapıklar mı diyor?
Laik yobazlar, laikçi yobazlar.
Laik yobazlar diyor. Mesela laiklik anayasanın maddesi be. Yani ne var? Onu savununca biz yobaz mı oluyoruz? Buna bile tek kelime etmediler. Tamamen yani sessizliğe büründüler. AKP de bu meydanı boş buldu tabii. Çıtayı yükselttikçe yükseltiyor işte. Yok cuma tatili, yok Anıtkabir'e cami, yok günaydın deme, başka Arapça bir şeyler de falan. Bunlar Hatay'la ilgili yorumlar. Bunlar sürpriz değil. Daha arkası da gelecek bunların. Muhalefet yok. Bir de geçen programda da söyledim. Hala deli oluyorum bu aklıma geldiği zaman. Biliyor musunuz, Cumhuriyet'in 100. yılına 2 aydan az kaldı. Tık yok, tık yok. CHP'den tık yok. Diğerlerinden tık yok. Ya 100. yıl bu be. Ama yani hep sorardım ben.
Evet, evet, aynen öyle.
Bakalım 29 Ekim 2023'te nasıl bir Cumhuriyet'in 100. yılı kutlanacak diye.
<laughs> Kutlansın da bakayım nasıl kutlanacak, onu merak ediyorum.
Aynen. Yani kutlama var, kutlama var.
Dolayısıyla ben 50. yılı hatırlıyorum. Gençtim o zaman. İşte 50. yıl marşları çalınmıştı. Daha bir sene önceden hazırlıklar başlamıştı. Organizasyonlar, köprü açıldı ya 50. yıl için. İstanbul'daki Boğaz Köprüsü'nün açılışını hatırlıyorum falan. Yani yok, zihinsel bir kopuş var.
Evet.
Zaten iktidarın istediği de o. Cumhuriyetten, kurucusundan uzaklaşma. Cumhuriyet değerlerinden uzaklaşma. Laik sapıklar, laik yobazlar diyor adam ya. Hiç şakası yok.
Evet. Laikçi yobazlar diyor.
Evet. Evet.
Evet. Şimdi hakikaten iş başka yerlere gidiyor artık. Hani yerel seçim için ne düşünüyorsunuz? Bunu hani bir genel seçim gibi düşünmemek mi lazım? Fazla önemsememek mi lazım?
Yok alakası. Bence hiç genel seçime benzeme, ya, öyle hiç karşılaştıramazsınız. İşte AKP'yi yenilgiyi tattıracağız falan. Şimdi bu genel seçim değil ki, ne olacak? Mesela İstanbul'u AKP aldı, Ankara'yı CHP tuttu veya İzmir CHP'de kaldı. Şimdi bu seçimin kazananı kim olacak? Veya ne bileyim Adana'yı kazandı, Ankara'yı kaybetti, Antalya'yı kazandı, Bursa'yı kaybetti falan. Yani orada kim galibi bunun? Öyle bir şey yok ki. Ama AKP bence İstanbul'u almak için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Keza Ankara'yı da öyle ama bence İstanbul'u kaybedecek iktidar. İktidar diyorum, muhalefet.
Yani Ekrem İmamoğlu kayıp mı edecek diyorsunuz?
Muhalefet.
Peki son...
Ben Ekrem İmamoğlu önce bir aday olsun göreyim de ondan sonra kaybeder mi kaybetmez mi? Daha orada bir sürü soru işareti var. İYİ Parti aday çıkaracak mı? HDP aday çıkaracak mı? AKP kimi çıkaracak? Erdoğan yargıyı kullanacak mı? Siyasi yasak kartını oynayacak mı? Çünkü bence Erdoğan'ın en çok korktuğu rakip CHP'de Ekrem İmamoğlu.
Aynen.
Onu yargıyı kullanarak Cumhurbaşkanlığı yarışında kulvar dışına itti. Şimdi İstanbul'da da adaylığının önüne geçmek isteyebilir. Çünkü bence Erdoğan İstanbul'a Cumhurbaşkanlığı seçimi kadar önem veriyor.
Tabii, tabii. Geçen seçimde de aslında veriyordu ama yani çok önem verdi ama başaramadı.
Tabii daima veriyordu ama orada yani ben hep söylüyorum, Erdoğan Bir kere düştüğü siyasi çukura iki kere düşmez diye düşünüyorum. Varı yoğu ortaya koyacaktır. Zaten ittifak falan da yok artık. Yani böyle bir İstanbul'da ciddi bir ittifak olacağını zannetmiyorum. Hele hele Kılıçdaroğlu hala CHP'nin başındaysa İmamoğlu aday olmayı kabul eder mi? Bence İmamoğlu şeyle İYİ Parti ile falan görüşür önce. Destek verecekler mi, vermeyecekler mi? Ama gizlice ama açıkça görüşür. Onların desteğini aldıktan sonra değerlendirebilir. Buradan da İmamoğlu karar veremiyor. Dünkü konuşmasından belliydi. Dün mü evvelsi gün mü? Hem nalına hem mıhına. O da ne yapsın? Yani bir şey, pek çok şey belli değil daha. O yüzden her iki kapıyı da aralık bırakıyor. Bir cümlesinde CHP Genel Başkanlığı'na oynuyor gibi algılıyorsunuz, yorumlanabilir. Öbür cümlesinde yani Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmayayım diye Büyükşehir İstanbul'u da adaylığını vurgulayan cümleler kuruyor. Bence onun da henüz kafası karışık ama meşhur bir laf vardır. İki tavşan kovalayan hiçbirini yakalayamaz diye. O lafı da aklında tutsun İmamoğlu.
Evet. Şimdi deminki şu şeyi bir netliğe kavuşturalım. Sanıyorum şahsına söylemediniz onu, değil mi? Sizi bu aktif siyasetle ilgili eleştirenler için söylediniz.
Hayır, bana sen ne yaptın diyen herkese, dünyadan haberi olmayıp da benim etim ne budum ne? Sen ne yaptın, sen ne yaptın? Benimle dalga geçiyorlardı, oyun kadar konuş. Şimdi seçim gitti, sen ne yaptın?
Evet.
Ben <laughs> %50 oy alamamış adamım. Bana gelmişler, sen ne yaptın? Elinin körünü yaptın.
Evet.
Yani
Aynen. Peki. Dolayısıyla şahsınıza yönelik bir şey değil Selim Bey. Şimdi
ona mı alınmış canım benim?
yani alınmış.
Duygusal çocuk.
Neyse. Bir soru var. Yerel seçimi genel seçim havasına sokup cuma tatili, Anıtkabir, cami, kız erkek ayrı eğitim gibi istediklerini referandum haline getirebilirler mi yerel seçimle birlikte diye Bahadır Yavuz soruyor.
Getirirler. Getirirler, getirebilirler. Zaten meclis açılınca büyük olasılıkla o Kılıçdaroğlu'nun yine tepside sunduğu konu türbana anayasal güvence konusunu mutlaka kullanacaklar seçimde kendi tabanlarına hitap edebilmek için. Onu nasıl pişirecekler? Kılıçdaroğlu'nun meclise soktuğu Siyasal İslamcılar öyle bir pakete mecliste nasıl oy verecekler? İYİ Parti nasıl oy verecek? MHP nasıl oy verecek? Belki de hiç referanduma gitmeden bile o konu mecliste çözülür ama referanduma da giderse çift sandık sürpriz olmaz.
Evet. Buraya kadarki yorumlarınız için bir soru daha var. Cem Bey, Kemal Bey'e ben de tepkiliyim. Yerel seçimlerde oy vermeyip gitmesini isteyenlerdenim. Ancak kendisinin aday olup kaybettiği seçimde istifa etmeyen belediyeler kaybedilince istifa eder mi? Yani belediyeleri de kaybedince eder mi diye ironili bir soru birazcık.
Valla 11-12 seçim kaybetmiş. Bugüne kadar kaybetmedi. Maşallah yani koltuğa öyle bir yapışmış ki zannedersiniz ki 28 Mayıs'tan sonra istifa ederdi. Onun için ben Türk siyasetçisinin adına pek konuşamam. Ama ben şunu tekrar söyleyeyim. Kılıçdaroğlu genel başkansa ve İstanbul, Ankara, İzmir falan filan yine adayları kazanırsa Kılıçdaroğlu CHP'nin başından gitmez. Ve bugünkü şartlar devam ettiği takdirde, Erdoğan'ın da sağlığı ve ömrü yettiği takdirde 2028'de biz aynı filmi seyrederiz. Dördüncü defa Erdoğan'a Kılıçdaroğlu'nun tepside Cumhurbaşkanlığını ikram edişini görmek istemiyorum. Ben Erdoğan rejiminin bitmesini istiyorum. Erdoğan zihniyetinin, Türkiye'yi yönetmesinin bitmesini istiyorum. Onun için ne Kılıçdaroğlu'na bir daha oy veririm, ne Kılıçdaroğlu'nun belirleyeceği adaylara oy veririm. Benden bu kadar. Millet kendi yolunu kendisi çizer. Ben kendi yapacağımı söylüyorum. Çünkü CHP'nin başından Kılıçdaroğlu gitmeden Türkiye AKP rejiminden kurtulamaz gibime geliyor.
Evet, CHP'nin başına geç diyenler var. Şimdi bir sporla ilgili bir soru var. Daha doğrusu bu olayları bağlantılandıran. Sizin de Beşiktaşlı olduğunuzu biliyorum. Ben de öyleyim. Son günlerde, son 2 gündür yaşanılan bir tartışma var. Ekonomiye geçeceğim ama ekonomiyi gündemden düşürmek için Galatasaray taraftarı ve Beşiktaş taraftarını karşı karşıya getirdiler diyor Uğur Yalçın. Ne diyorsunuz? Bu son günlerde yapılan paylaşımı takip ediyorsunuz.
Haberim yok, takip etmedim o konuyu.
Etmediniz mi? Bu
Yani Beşiktaş bir transfer yapıyor. Onunla ilgili bir şey mi?
transfer, onun öncesinde işte bir tanıtım videosu var. Orada işte FETÖ emaresi taşıyan görseller kullanılmış güya, onu anımsatan. O nedenle Galatasaray'ı eleştiriyorlar. Galatasaray işte bu şeyi de, transferleri de tabii Beşiktaş büyük bir şey yaptı, fark yarattı transferiyle Galatasaray'a karşı bir yani bir adım önde. O nedenle işte bir tartışma yaşandı. Demek ki takip etmemişsiniz. Şaşırdım doğrusu.
Yok, izlemedim. Takip etmedim onu. Ben maçları takip ediyorum.
Evet. Peki, şimdi burada bir de işi taraftar tartışmasına dökmeyelim değerli izleyiciler. Ekonomiye geleceğim o zaman. Mehmet Şimşek'in istifasına ilişkin bir takım iddialar gündeme geldi biliyorsunuz. Ancak daha sonra işte dezenformasyondan bunun doğru olmadığı ifade edildi ama gidişat ve kadroların hala Nebati ve Albayrak kadrolarının izlerini taşıması nedeniyle sizce ne olur?
Valla ben Mehmet Şimşek'in bu görevi biliyorsunuz seçimden önce ona teklif edildi, kabul etmedi. Arka kapıdan kaçtı. Seçimden sonra herhalde bir pazarlık yapıldı.
Evet.
Yani Mehmet Şimşek gibi uluslararası kariyeri ve itibarı olan birisi pazarlığı yapmadan bu kariyerini, itibarını riske atmayacak şekilde Erdoğan'la pazarlık yapıp da bu görevi kabul etmiştir diye düşünüyorum. Bu pazarlık ne olabilir? Onu da bilmiyorum. Yani seçime kadar bir şekilde idare et veya seçime kadar veya yıl sonuna kadar ne yapman gerekiyorsa yap ama ondan sonra Ocak'tan Mart'a kadar bırak millet nefes alsın, seçim ekonomisini sürdürelim. Bunların pazarlığını herhalde yapmıştır gelmeden önce, görevi kabul etmeden önce. Onun için şu ana kadar söylemleri genelde, dün yaptığı konuşma da öyle keza, bir önceki ekonomi yönetimini, dolayısıyla da Erdoğan'ın politikalarını yerden yere vuruyor, eleştiriyor. Rasyonel kelimesini, irrasyonel kelimesini kullanarak başladı. Rasyonel, akıl kullanarak demek, onun tersi de aptalca demek açıkçası. Rasyonel politikalara geçiyoruz dedi. Ondan sonra dün dünyada kaç tane ülkenin kaç kere faiz arttırdığını saydı. O da bir Erdoğan yönetimine bir eleştiriydi falan. Dolayısıyla yani Erdoğan'ın kafasındaki ekonomi yönetimiyle uyuşan bir görüşte olmadığı kesin. Zaten Erdoğan Mehmet Şimşek'in yaptığı gibi düşünseydi bugünleri görmezdik. Bu kadar bozulmazdı ekonomi. Ama yani istifa etmiş midir, anlaşmayı nasıl yapmıştır onu bilmiyorum. Ama bir gerçek var. Yani 3 ay nefes de aldırsalar Türk milletine, işte yıl sonunda yüksek zam yaparak maaşlara, şunlara, bunlara
Aynen.
Türk ekonomisi büyük resimde kanser olmuştur ve kolay kolay da iyileşmeyecektir. Yani yapılan zamlar, şimdi memurlara zammam, onlar görüşülüyor ya, onlar ağrı kesici olacaktır sadece. Günü kurtarma şeyidir, politikalarıdır. Mehmet Şimşek şeye bağlamış umudunu. Uluslararası derecelendirme kurumları acaba Türkiye'nin notunu biraz yukarı çekerlerse ben para çekebilir miyim diye. Bu yönde çalışıyor. Şeyle ilgili hiçbir bilgi vermiyor dikkat ederseniz ki Türkiye'nin en büyük sorunu odur. Kara para aklamada hala gri listedeyiz. Çıkmak için uğraşıyoruz diyor.
Evet.
Ama şunu hiçbir gazeteci sormuyor. Biz gri listeye neden alındık? Hangi yanlışları yaptık, politikaları izledik? Ve bu gri listeden çıkmak için hangi adımları atıyorsunuz ki sizi gri listeden çıkarsın? Terör finansmanı ve kara para aklama. Sudan'la Yemen falan aynı şeydeyiz. Kategorideyiz orada, gri listedeyiz. Dolayısıyla onlara da cevap verdiğini duymadım ben Mehmet Şimşek'in.
Evet. Peki şimdi bu haliyle dediniz ki yani bunlar geçici şeyler vesaire. İşte 3 ay nefes aldırır ama sonrası var. Şimdi bu mevcut durumla ve önümüzdeki dönemlerde çok mesela kara bir kışın bizi beklediği, çok kötü bir sonbaharın bizi beklediği, hatta önümüzdeki Temmuz ayının bize bu seneyi mumla aratacağını söylüyor ekonomistler.
Bak.
Bu işin sonu nereye gider? Yani insanlar evsiz mi kalacak, aç mı kalacak? Yani nasıl sürdürülebilir bir durum olacak? Ben onu merak ediyorum. İnsanlar sokaklarda mı kalacak? Ne olacak? Cem Bey, ne görüyorsunuz? Nereye gidecek yani bu iş?
Evet, aynen onları görüyorum. 2018'de ortalama bir Venezuelalı fakirlikten, açlıktan 11 kilo vermiş. Bu dünyaca ünlü Time dergisinde haberdir 2017'de. Dolayısıyla evet, Türk milleti evet açıkta kalacak. Gece yatağa çocuklar aç girecek. Canının çektiğini yiyemeyecek. Çoğu faturaları düşünerek karanlıkta oturacak, soğukta oturacak. Zaten bedel böyle ödenir. Yani başka türlü ne olacak ki? Sefalet çekilecek böylesine zengin bir coğrafyada.
Ve Türk milleti hiç sorumlu aramasın, kendisine bakacak. Yani seçmen Türkiye'yi dünyada en yüksek 5. ilk 5 yüksek enflasyonda, hayat pahalılığında ilk 5'e sokmuş bir adamı tekrar seçti. Sonuçlarına da katlanacak yani. Sandıkta böyle karar verdi %52. O zaman bunun sonuçları olacak. Yani Mısır'da millet nasıl yaşıyorsa, Venezuela'da nasıl yaşıyorsa maalesef öyle yaşanacak. Türkiye iflas etmeyecek. Türkiye bakkal dükkanı değil ki iflas etsin, kepenk kapatsın. Ama vatandaş soğukta, karanlıkta aç bir ilaç kışı geçirir. Şimdi sıkı para politikasına devam diyor. Sıkı para politikası demek yüksek enflasyon ve yüksek işsizlik demektir. Buna durgunluk demektir. Buna da stagflasyon denir. Yani işsizlik artacak. İş adamları nasıl bankalardan kredi alamıyoruz diyorlar. İş adamı kredi alamıyorsa <laughs> yeni yatırım yapamıyor demektir. İş yeri açamıyor demektir. İnsanlara iş veremiyorsunuz iş yeri açılmıyorsa. İşsizlik yükselecek, artacak. Yani sadece şimdi sadece enflasyon konuşuluyor ama bence işsizlik ve ekonomik durgunluk, sıkı para politikası, millet sıkı para politikası demek vergi zammı demektir. Milletin cebinde para bırakmamak demektir. Onun için motorlu taşıtları ikinci kez alıyorlar. KDV'ye zam yaptılar. Ve bunun arkası da gelecek. Dolayısıyla millet çok ağır bedel ödeyecek yanlış seçiminden dolayı.
Evet. Şimdi Seher Hanım'ın bir sorusu var. Seher Bilsoy'un. Sayın Toker, sivil itaatsizlik zamanı değil midir? Muhalefet deseniz yok gibi, iktidar da halk için çalışmıyor. Ülke bir çeşit mülteci istilasına uğramış durumda. Ekonomi bitmiş, hazine sıfırda.
Ama sivil, örgütlü toplumlarda olur organize sivil itaatsizlik. Yani 3-5 kişiyle olacak şey değildir. Onun için muhalefet partilerine büyük görev düşüyor böyle şeylerde. Yani siyaseti sevin sevmeyin. Partiler işin bir parçası. Vazgeçilmez bir anayasaya da öyle konmuş zaten. Siyasi partiler devletle millet arasında köprüdür. Onun için ben hep şunu vurguluyorum. Yani Kılıçdaroğlu topla o 6 tane genel başkanı, sen de dahil, bir çağrı yapsın. Birisi yapsın ya. Demokrat Partili. Ya gidin kardeşim, RTÜK'ün önüne gidin.
Adalet Bakanlığı'nın önüne gidin. Milli Eğitim Bakanlığı'nın önüne gidin. HSK'nın önüne gidin. Siyah çelenk koyun. Gündemi alın şeyden, iktidardan. Gündemi siz belirleyin. Biraz sokakta görünün. Ama bunları maalesef şey yapmıyorlar. Hiç kimse, herkes derin bir uykuda muhalefet. Millet de <laughs> benden medet umuyor işte sen ne yapıyorsun diye. <laughs> Kılımı kıpırdatırsam adiyim. Kime oy verdiyseniz ondan araştırın, şey yapın kardeşim. Medet umun. Benden ne umuyorsunuz?
<chuckles>
<laughs>
Saray ve çevresi neden tasarrufa gitmez? Şimdi geçtiğimiz gün Cevdet Yılmaz'dı yanlış hatırlamıyorsam, kamu harcamalarında tasarrufa gidilecek dedi. Ben de dedim ki hangi kamu acaba?
Aha.
Nasıl bir tasarrufa gider sizce iktidar, AKP?
Dikkat ediyor musunuz? Milletvekillerinin sorması gereken soruları sizler soruyorsunuz. Yani tasarruf hangi Mehmet Şimşek'e sorsunlar. Yani milletvekilleri bakana soru sormak için var. Kabineye, yürütme erkine, millet adına, adı üstte ya milletin vekili. Burada sorulan soruları milletin vekili bakanlara soracak. Arkadaş böyle atıp tutuyorsun da hangi kalemlerde tasarrufa gideceksin? Daha Diyanet yeni 14 milyar daha istedi hanımefendi.
Ya, ya.
Yetmemiş parası 14 milyar daha. 14 milyar kaç para biliyor musunuz? 500 milyon dolar kadar para. Millet anlamıyor 14 milyarın ne demek olduğunu. Adamın bütçesi yılbaşında 2 milyar dolar kadardı. Yetmedi. 500 milyar dolar kadar daha bir para istiyor. Ben milyarla konuşunca 36 milyar aldı. O zaman 18 liraydı dolar. 2 milyar dolar para eder. Hiçbir şey üretmeyen bir kuruma. 36 milyarı 300 iş gününe bölün, günde 120 milyon lira para eder. Günde 4 milyon dolar Türk milleti vergi veriyor Diyanet'in kasasına her mesai günü. 4 milyon dolar, düşünebiliyor musunuz rakamları?
Evet.
Ondan sonra çıkıyor bize laik yobazlar diyor ya.
Evet.
Kimsenin gıkı çıkmıyor.